Hatay'da yaşayan Aslı Pekşen Ertürk altı ay önce açtıkları oto yıkama iş yerinde kayınpederi olan Selahattin Ertürk ile birlikte mesai yapıyor. Antakya ilçesi Odabaşı mahallesinde yaşayan Aslı Pekşen Ertürk, kayınpederi Selahattin Ertürk ile birlikte altı ay önce açtıkları oto yıkamacı iş yerinde birlikte çalışıyor.
Teşekkürler.
Gelin Ertürk, kayınpederiyle birlikte ortak açtıkları iş yerinde araç yıkama, halı, koltuk, yorgan ve battaniye yıkama gibi hizmetler sunuyor. Açtığı iş yerinde zorlu şartlara rağmen mesai yapan Gelin Ertürk, görenlerin takdirini topluyor. Gelin Ertürk, araçların iç dış temizliğini üç yüz T L'ye, halı yıkamanın metrekaresini seksen ila doksan T L arasında yıkadıklarını ifade etti.
Şu anda Antakya Odabaşı Mahallesi'ndeyiz, Kavas Caddesi'ndeyiz. Evet. Ee, burası bir oto yıkama, aynı zamanda halı, koltuk, yatak gibi şeyleri yapıyoruz, yıkıyoruz. Ee, bu işi kayınpederimle birlikte yapıyoruz. Yani çok şükür iyi gidiyor bizim için şu anda her şey daha güzel. Yeni sezona daha rahat bir şekilde hazırlanıyoruz. Asla aklıma gelmezdi. Yani kayınbabamla birlikte çalışmaya değil de bu e, işe biraz alışmamız zaman aldı ama alıştık şu an. Yani e, araba yıkama kısmı değil ama evet halıların ıslaklığı, kaldırılması, şey yapılması noktasında biraz ağır bir iş. Onun dışında zaten kadınların yapamayacağı hiçbir iş yok. Biz her şeyi yaparız. Ya beni yaptığım her iş mutlu ediyor. Kendi ayaklarımın üstünde durup her işi başarabilmek mutlu ediyor. Araçlarda değişiyor tabii ki ama normal araçlar üç yüz iç dışı olarak yıkıyoruz.
Oto yıkamada geliniyle birlikte altı aydır çalışan Selahattin Ertürk şöyle konuştu.
Bu iş yerini açalı beş altı ay oldu. iki bin dört yılının işte ortalarında. Burada araba oto yıkama, halı, koltuk yıkama, yorgan, battaniye, ev temizliği, bu tür işleri yapıyoruz.
Kimle beraber buraya çalışıyorsunuz?
Kızımla beraber, gelinim daha doğrusu. İşler çok şükür iyi gidiyor. Vallahi işte kendilerinin fikri, kocasıyla kendinin fikri. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ya hayatın ne geçireceği belli olmuyor işte, oluyor yani. Aklıma gelmezdi ama nasip buradaymış.